Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir. Ben birazcık rahatsızım. Geçmeyen bir hastalık aldı beni, yakamdan tutup bırakmıyor. Umarım bırakır. Ama yine de video çekmek için mücadele ediyorum diyeyim. Hemen lafı fazla uzatmadan videoya başlamak istiyorum. Ama başlamadan önce ne yapacağımızdan bahsedeyim hemen. Biliyorsunuz geçen plaka açma videosunda yılbaşı ağacı yaptığımız, aynı zamanda plaka açmayı öğrendiğimiz videoda bahsetmiştim. Kupada yapmak istiyorum diye ve bir sürü şey tabii ki ama ilk etapta kupa yapmak istiyorum. Yani bu videomda şimdi kupa yapacağım ve hemen başlıyorum. Önlüğümü sizlerin göz önünde giyineyim. Daha sonra girerken, giyerken de hoppa, hemen bahsedeyim. Seramik.5'i takip etmeyi, çizdiklerinizi, yapabildiklerinizi göndermeyi unutmayınız. Ve abone olmayı, beğen butonlarına basmayı da unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sizleri kanalıma ve Seramik.5 sayfama bekliyorum. Şimdi o zaman gidelim kupa yapmaya. Bu arada bunu da ben yaptım. İp geçirdim kulağıma. <laughs> Ondan sonra fotoğraflarımı da belki sonra şöyle yakından gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Kıyafetim uyumlu olsun diye lila seçtim. Böyle mavili falan boncuklu bir şeyler taktım. Eskiden yapardık ya böyle kulağımızı deldiğimizde kapanmasın diye. Anneannem dermişti benim ilk kulağım. Şurada. Çok anneannem. Buradan onu da güzel bir işte ne denir? Dua gönderelim. Evet. Canım anneannem. <laughs> Nereden aklıma geldi? Bundan geldi. Neyse hemen geçiyoruz kupa yapmaya. Haydi. Evet sevgili dostlarım, çalışmama geçmeden önce hemencecik malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Tabii ki en önemlisi yoğrulmuş olan bir adet <coughs> kusura bakmayın. <clears throat> Çamurumuz, havası alınmış lop gibi bir çamur. Bir adet merdane. Merdane kullanır mıyım bilmiyorum ama tabii ki yani sizlerin kullanması lazım. Onu gösterelim, olmadı öyle yaparım.
Elinizin altında muhakkak öyle temizlemek için bir bez olsun. Buna ihtiyaç duyuyorsunuz. Misina, balçık çok önemli bir malzeme. Kıl testere. Bunlardan aslında plaka yaparken bahsetmiştim ama yine de bahsedeyim bir daha. Tekrar yapmış oldum. <laughs> Bu da yumuşak sistiremiz. Bunlar modelaj kalemlerimiz. Böyle hepsinin çeşit çeşit işte böyle uçları falan var. Bıçaklarımız. <coughs> Şunu bana okuldan öğretmenim hediye etmişti. Daha doğrusu zorla aldım. <laughs> Bunu da okuldan biricik kankam Hasan Basri. Buradan bakalım videolarımı izliyor mu göreceğiz. <laughs> Ondan almıştım. Bu da biliyorsunuz ki kretuar tabii ki. Şu da bahsettiğim bilmiyorum oyma aleti. Kupanın üzerinde bir şeyler deneyeceğim. Evet, şimdi hemen çalışmama geçiyorum arkadaşlar. Tabii ki bunlar yine çok kalın ama <coughs> çıtalara da ihtiyacımız olacak. Şunu şimdi şöyle kaldırabilirim. Şunları. Kesme biçme aşamasından alalım tekrardan. Önce plakamızı açalım. Şimdi sizlerle çıtalarınızı muhakkak edinmişsinizdir diye düşünüyorum. Çamurumuzu önceden yoğurduk tabii ki. Şöyle bir daha sizinle birlikte yoğuralım. Bakın şuralardan bastırıyoruz. Şu kısımlardan bastırıyoruz ve şu kısımlardan destekliyoruz. Şöyle aslında vücudumda gösterebilseydim çok iyiydi ama. Kameranın açısında yok şu an. Şöyle bir adımınız önde olursa şu şekilde mesela vücudunuz şöyle göstereceğim. Tamamen görünmüyormuş. Kusura bakmayın, burada biraz kablolar, mablolar falan da var. Bakın bir adımınız önde, bir adımınız geride olursa daha rahat istediğiniz şekilde yoğurabileceksiniz. Hepinizin gördüğünü düşünüyorum.
Çamurumuzu yoğurduk. Sevgili dostlarım, şöyle birazcık vuraraktan <coughs> içerisindeki havayı iyice yok ediyoruz. Çok sallanıyor. Merdanenizin, çıtalarınızın kalınlığı şu şekilde falan olursa mesela incecik güzel bir <coughs> kupa elde edebilirsiniz. Şimdi ben bunu daha sonra inceltmeye devam edeceğim tabii ki. Şimdi şöyle size ne demek istediğimi anlatabilmek için çıtayla bir geçtim. Şimdi merdanemi de kaldırıyorum. Şuradan her zaman pel bırakmanızı öneriyorum. Çünkü muhakkak ki genişleme olacağı için sığmaz oraya. Bakın görüyor musunuz? Küçülmeye başladı bile orada. Şunu çıkaralım.
Şöyle göstereyim kalınlığını. Birazdan kesince daha güzel anlaşılacak. Bayağı inceldi. Bu arada bir tık kalın yapacağım çünkü <coughs> oyma işlemi yapacağım kupa bardağının üstünde. O yüzden birazcık kalın bırakmam gerekiyor bunun için. Çok da değil. Azıcık, minicik. Tabii ki her zaman olduğu gibi şöyle düzeltelim. Ne yapıyorduk? Yatı kullanıyorduk. O içindeki taşları yok edebilmek için. İçindeki taşların görünmesini istemiyoruz kupa bardağında, o yüzden. Görünmesini istediğimiz dokularda tabii ki de kullanabiliriz. Sürelim ki bunlar da birbirine denk gelsin. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bu işlemi bütün birleşme noktalarında yapmalıyız. Bakın şu şekilde o balçıklar şu boşluklardan içe girip birbirini tutuyorlar. Tamam. Yaptığımız işlem böyle. Bu arada şu çentiği bıçakla yapmamanızı öneriyorum. Kesinlikle tahta modelaj kalemleriyle oluşturmalısınız. Çünkü bıçakla yaptığınızda oralarda kesikler oluşuyor ve içine tamamen almıyor balçığı. Çok dayanıksız bir şey olmuş oluyor. <coughs> Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın incecik yine bir sucuk yapıyorum. İçten ve dıştan yaptığım balçıklı kısmın üzerine şöyle bir geçiyorum. Sonra daha sonra bunu yok edeceğim zaten. Kalmayacak bu böyle. Şu şekilde parmağımızla iyice yedirelim. Ki sonuçta elle şekillendirdiğimiz için, kalıp yöntemiyle olmadığı için o birleşme noktalarında hassasiyet olabilir. Bu şekilde oraları iyice <coughs> pekiştiriyoruz sevgili dostlarım. Tabii ki aynı işlemi içeriden de yapıyoruz. İçeriden yapmak birazcık zor olabilir. Bu zamanlarda ne yapıyoruz? Modelaj kalemi şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama deneyeceğim. Şöyle yapayım. Hey, görünüyordur diye düşünüyorum. Modelaj kalemiyle iki taraftan şöyle yapsam daha mı gözüküyor acaba? Evet. Öksürüp duruyorum. Kusura bakmayın lütfen. Biraz işte hastalık. Buraya bir kar yağdı, bir kar yağdı, bir kar yağdı, bir kar yağdı. Bir daha yağdı.
Bu arada çamurumu sürekli dönüştürdüğüm için artık suyu böyle şey olmuş, nasıl denir böyle hani çürüme kıvamına <laughs> gelmiş. O yüzden bu sık sık ayrılmaların nedeni o su eksikliğinden oluyor.
Oh.
Çamurumuzu tamamladım. Beni çok takip etmeyi ve kanalıma abone olup beğen butonlarına basmayı.